Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar.
Hey, figured I'd stop by and see how we doing. This is my friend.
Bugün sizlerle birlikte agency görevlerimizi kaldığımız yerden devam ediyoruz.
And this motherfucker right here gets shit done.
Ve e, bu artık final görevi.
Hey, Frizzle, man, look what I found. That motherfucker Chop went halfway through the stash before he got too high to eat the rest, man.
Ara sahneyi de görüyorsunuz. Yanımda yine Ali Demir var.
Oh, Drewley, my motherfucker got my shit all wasted.
Ali Demir, ara sahne sende de girdi mi?
Oh, snap. What's, what's happening, dog?
Tamam.
I'm Lamar Davis. I'm sure my colleagues have told you about me. Stop. You know what I'm saying, nigga?
Bu Lamar'ı da hiç sevmiyorum.
Hold the fuck up.
Boş boş anlatıyor bir şeyler.
Okay, well, let me explain. You see this? I'm bringing San Andreas' economy back one blunt at a time with some of this.
Nah, nigga.
Lamar, can't this shit wait?
Okay, my bad, dog. I mean, work first. You know how I get down, though.
Hey, look.
Shit.
All right.
Man, Imani found some copies of shit or something, and um, she trying to trace them back to square one.
Yeah.
It looks like it all starts with this guy, Jonathan Henderson. You know him?
Johnny fucking Guns? I should have fucking known.
Johnny Guns.
He was a bitch.
Yeah, a real bitch. But Dre, this is some bomb right here, man, and I want to introduce you to...
So you mean all this shit right here was over that West Lost record blow-up deal?
This motherfucker right here has been pissed off at me over some stupid royalty shit since the nineties.
Hmm.
But I promise you, he'll be back over here with his hand out real soon.
We ready as a motherfucker on the set.
Bu bütün her şeyi yapan şeymiş.
I got you.
Johnny Gun diye bir adammış.
Hey, you know what? Hey, baby, let's get the fuck out of here.
Bu adamı işte artık
I gotta make a call.
Man, I guess this shit ain't over, huh?
alacağız, bulacağız.
Man, why you keep cock-blocking me, man? I'm trying to win.
Man, you need to motherfucking chill.
Evet, saçı toplu olan.
The fuck you mean with her?
Saçı toplu değil aslında, böyle arkaya doğru.
You know and I know what the fuck this is. Where's my fucking music? Don't fucking deny it, nigga. Hold up.
Hey, man, we gonna look, dude. When we find out that Johnny shit, man, we gonna get back to you, all right? We got you.
If you got any fucking sense of self-preservation, you get my shit back to me today. Today, motherfucker. You know what? I need to calm down. My blood pressure's going up. Let's go, baby.
Man, you know the fuck that is.
Your motherfucking ain't right Do he know who I am, nigga?
You always coming in fucking up shit with your crazy ass, man.
Do he know who I am? No.
Man, chill the fuck out, Lamar.
I swear to God, man, you been doing that shit since preschool, nigga.
Man, shut the fuck up.
<laughs> Benim karakter de bakıyor öyle. Bunlar çok komik elemanlar ya vallahi. Johnny Guns adam iyiymiş la. Adam beni böyle bıraktı. Franklin sana Johnny Guns ile ilgili bilgi verecek diyor. Tekrar agency'mize geldik ve e, bu sefer F yazan yere, yani final görevi Franklin'in olduğu odaya gideceğiz. Gel Eldemir. Allah. Aa, ha buradaymış. Aldemir, hazır mısın? Doktor Dre e, şeye git diyor. Ricardo Studio. Stüdyosuna falan gideceğiz herhalde. Başlatıyoruz. Dur oğlum. Gelmiş olması lazım.
Ee, neden kask takıyorum biliyor musunuz? <laughs> Yani inşaatta takarlar ya. E, biz de çatışmaya falan giriyoruz. Kafamıza gelirse kurşun geçirmez. Mantık. Evet, şu anda başlıyoruz. Koş Öldemir. Doktor Dre'nin arabasını alıyoruz.
Okay, Dre's looking out for you at the studio. And this shit goes without saying, man.
Arıyorlar.
Don't be fucking up his car, all right?
Bizim kaskı çıkarmışlar ya Eldemir. Lan Doktor Dre'nin arabası. Böbreğimizi satsak ödeyemiyor. Oğlum Doktor Dre de o kadar zengin. Bu arabayı mı almış? Ciddi olamaz.
Hey, listen up.
Hiç iyi değil bu araba.
I just got a text from Jimmy. Sounds like Johnny Guns sent his boys to the studio. They shooting the whole place to shit.
Oğlum Johnny Guns stüdyoyu basmış.
Hey, get over there right now.
Johnny Gunn stüdyoyu basmış oğlum. Polisleri falan filan. Şuraya saklanayım. Ondan sonra şu silahımızı almayalım. Bu silah öldürmüyor. Ama bak ölmemeye dikkat et.
Hey, how many guys did this motherfucker send?
iki life.
Hey, shit, man. Johnny Guns ain't playing.
Geliyor. Oğlum kaç kişiler be? Ha. Onlar kurşun geçirmeyen miydi?
Hey, we gotta move. Shit, you gotta get in there.
Sıkıntı yapma. Burada. Aferin.
Hey, we don't got time to waste. Hey, keep dropping these assholes.
Tamam. The easy man. Neredeler? Kalanları nerede oğlum? Heh, biri şurada. Şuradan da gelen var.
Hey, think fast. All right, let's go.
Let's go. Canını doldur. Şarjörü boş ver. Ha, giriyoruz.
Hey, do you see Dre? Get inside and find
Stüdyoya giriyoruz. Stüdyonun içinde saklanmaya dikkat et. Din arkadaşlar, çünkü stüdyoda e, işte çok adam olur büyük ihtimalle yine.
Zaten adamları hemen öldürün diyor.
What the fuck are you waiting for? Start shooting, motherfucker.
Nereden ses geliyor? Hiçbir şey anlamıyorum. Ama burada saklanacak mıyız? Saklanmayacağız galiba. Odadan arkadan geliyorlar. Öldür. Öldür öldür öldür. Saklan. Hallediyoruz. Adam saf oldu bir an. Çık dışarı oynayalım. Oğlum adamlar burada bekliyormuş ha. Bak gördün mü oradaki? Aldemir biraz destek. Çıkalım birbirimize. Aa, aman diyeyim şuraya geçeyim. Vallahi yoksa. Helalsin. Çok iyiyiz. Son adamlar. Ee, başka nerede adam var? Kafasına bir tane bayılttım onu. Diğeri nerede? Diğeri geride kalmış. Aa, şurada. Daha var mı? Nerede? Heh. Gel yine gidiyor oraya. Tam ben alıyordum. Aldın. Tebrik ederim. Arkadan tekrar birileri geliyor ama. Tamam hallettim. Daha nerede var? Bir tane daha var. Dur arkadan gelecek galiba. Nerede bu ya? Yok yok. Buradan geçiş yok ama ha. Ne yapacağız? Şu odadan falan filan. Aa, takıldı. Bu çatışmalar biraz... Oo, burada koşarak sakın gelme. Buradası adam dolu çünkü. Sıkamıyorum. Can bas. Ondan sonra ben... Ova.
Ah, sıkamadım. Daha da adam var mı? Bitti. Evet, Doktor Dre'nin ofisini kurtardık.
Now that's what the fuck I'm talking about.
Aa.
Yeah.
Is anyone still breathing?
Don't worry.
Doktor Dre'cim, dikkatli ol yani koçum.
These guys ain't getting back up.
Hey, you know what? I gotta thank you for coming through.
Okay, I get it.
Kurşun
Can we go now?
Yeah, calm down.
geçirmez herhalde bu şeyler.
Listen, I don't care how many shooters he sends.
Baksana.
Johnny Guns will never run me out of my own fucking studio.
Johnny Guns? West Los Records Johnny Guns? I thought he was dead.
Oh, he's about to be.
Dre, did you see what just happened?
Öldük falan filan diyor.
Let's get the fuck out of here.
Johnny Guns'tan çok korkuyor.
Nah, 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 nah. Let's call Pooh and clean this place up. Girls, pour yourselves a drink, chill out, and you, you stick around. We're gonna show Johnny Guns that we don't back down for no fucking body.
Doktor Dre'nin de hiç korkusu yok. Kim o Johnny Guns diyor yani, o tarz. Mission passed dedi. Arkadaşlar yine tekrardan ofisimize geldik. Şimdi kalkıp F görevine gidip, e, bu sefer tam final olan görevi gerçekleştireceğiz. Hazır mısın Ali Demir? Allah! Lan çok atlı. Çok atladık. Evet, yüklensin hadi. Evet, görevimize başlıyoruz. Do. Ben kendi arabamıza gitmenin yanındayım.
Okay, look, I'm heading over to see Dre and let him know where we at. Imani, you got a lock on Johnny Guns yet?
So I've got a rough area based on a couple cell towers, but I can't be more precise than that.
Bununla gitmeyelim. Bu çok yavaş. Aa, alamıyoruz.
Here's the G P S for the closest tower. You'll need to track him down from there.
All right, shit, good enough.
Şuna bineceğiz.
Hey, get down here.
Hayır, benim de işte vardı da alamıyoruz. Johnny Gun'un, eee, son yerine bakacağız. Orada bulacağız kendisini. Yani arayacağız, bulacağız ve öldüreceğiz.
Okay, the signal just picked up. You're close by.
Hey, eyes open. This motherfucker don't play.
Ve size hemen yerini gösterelim.
Better be ready for anything.
Johnny Gun'ın yeri buralarda bir yerlerde. Bakın direkt gösterdi zaten Johnny Gun.
Here! Take them motherfuckers out and let's go!
Hemen kaçtı kendisi. Bize sıkıntı var mı? Yine iki canınız olacak. Halletmeye çalışın. Yukarılarda adamlar olacak.
Sounds like you got some shit to deal with.
Sizin üstlerinize koşan adamlar olur.
Imani, can you track Johnny's position while our friend concentrate on not getting shot?
Ama halledersiniz. Gayet kolaylar. Gayet şuna da bir sıkalım. Şayet sıkmak isteriz.
Evet, şimdi şey adamlar geliyor. Hi. Tabii ki de böyle bir şey yapmayın. <laughs> Team Life'sınızdan gider. Alder dikkatli ol. Arabaları patlattın galiba. Evet, bence de patlatmayalım. Daha patlatmasak daha güzel olacak. Şuralarda bir adam olduğunu söylüyor oyun. Evet, hemen arabaları alıp kaçıyoruz.
Okay, F Y I, Johnny is making some serious calls.
Canın azsa fulle.
Private pilot, private kill squad, you know the kind of thing.
Bu kurşun geçirmez o araba ha.
Oh, nah, this motherfucker ain't gonna fly away from shit. Hey, get down to the airport.
Bundan bende vardı. Team Leave'imiz bir. Yani o yüzden. Evet arkadaşlar, şimdi yerine gidiyoruz. Ee, go to L S I diyor. Ee, airport yani şey, e, havalimanına götürüyoruz kendisi.
I'm at the studio. I was just with Dre. He wanna speak to Guns face to face. He heading down to meet you now.
Kendisi oraya gitmiş.
Y'all gotta keep Johnny Guns alive, all right? Don't get me wrong. You see this motherfucker, you start shooting. Just don't put the final bullet in him yet.
Araba hem hızlı hem zırhlı. Zırh değil de şey tarzı. Cam kurşun.
Looks like Johnny's pulled up. You're coming up on him now.
Evet arkadaşlar, şu anda L S I'ye gelmiş bulunmaktayız. Ee, şimdi gidiyoruz sarı işaretli noktaya. Burada da bir çatışma sizi karşılar. Fight the Johnny Gun diyor. Evet, silahlarını çek. Adam akıllı. Adamlar direkt direkt çıktı karşılarımıza.
Oh, what the hell?
Hop, saklanarak saklanmayı unutmayalım. Bir adam şu an canlı. Ne oluyor?
Motherfucker.
Hey, it sounds like some heavy shit. One way or another, this Ending right here.
Tamam, şu anda. Saklan Ali, saklan. Bunun mermisi biraz hızlı bitiyor ya. Ali bak şu yanlara falan geç. De ortada çok durma. Ali dikkatli olur musun? Direkt canını yenile. Full mü? Nasıl full ya? Yandan arkadan sıkan da var. Allah Allah. Şurada da adam var. Şunlar mermileri çok hızlı bitiyorlar. Bunlar pompalı zaten. Biraz hızlı ilerleyeyim. Geldim yanına. Hop, hemen halledelim. İyi vuruyorlar, hem de ne iyi vuruyorlar. Araba çıktı. Ali yardımına ihtiyacım var. Arkama bakar mısın? Evet, bu adamlar hiç kol- kolay ölmüyorlar. Canınızı hemen doldurun. Ama ölürseniz e, görev tekrardan başlatmanız gerekiyor. Evet. Şimdi Alder çek bak. Canın gidecek. Ben kolay yönden gideyim. Bu arabaları önümde patlatma. Ben öleceğim yoksa. Adamlar nerede? Ne çok adamı varmış.
Come and get it.
Yukarıda da bir adam var. Ha tamam. Sen elleme. Ben alacağım.
Hey, is that it? 'Cause I don't hear nothing. But if that motherfucker's still alive, go get his ass.
Evet, Johnny Guns'ı al diyor. Aldım Johnny Guns'ı.
Fucking hands off. Ah!
Oğlum bütün adamları senin yüzünden öldürdük.
Yo, Dre. Johnny. Hold up, man.
You took something that belongs to me.
Doktor Dre'nin adını atalım.
That's some bullshit. Got mad respect for you.
Respect? What the fuck do you know about respect?
Come on, man. You know me.
You just tried to blackmail me.
Ah! I had to hustle hard to get that thing, man. I was just trying to get paid. Listen, I'm sorry. And watch the files, track them down, so I can make this shit right on God.
Özür diliyor. Biz bu kadar adamı boşuna öldürmüş olamayız.
You just tried to kill me. But you know what? Let's forget about that for a minute. The tracks in my phone, that shit leaked, my nigga. The shit is out there. There's no putting that genie back in the bottle. Johnny, you think I'm a fucking dummy or something?
Korumanın tipe bak Ali Demir.
Keep it real?
Fuck you.
Well, fuck you too, then.
Yaptığı hareketlere bak.
Watch your fucking mouth.
Take your ass back to the golf course, motherfucker. This the streets. You way out your element, man.
It's funny that you should say that because, uh, I got my clubs right here. And by the way, I like the nine iron.
Golf sopası.
That's my favorite. Never fails me, you know? It feels so sweet, so nice, and you can really get a hold of it.
Onu öldürecek.
You know what I mean?
Hadi koçum.
Now, that's a great club. And I'll tell you what, man.
Al.
Ass motherfucker!
Al sana.
I don't even feel bad anymore. The demos are out there and there's nothing I can do about it. And you know what? Turns out, hey, golf does put me in a better mood. All right, can you give me a ride home? I got something I want you to hear.
Beni bırakmak ister misin? Sürer misin?
Let's ride.
Falan filan diyor. Hadi o zaman süreleyeyim.
Hey, listen.
Hayır, ben süreceğim.
I feel like we've been through a lot together, yeah?
Yani bırakmış.
But this shit, this shit right here, it's put a lot of stuff in perspective for me. Jimmy was right. Gotta stop holding on too tight. I've gotta start putting some of these demos out that I've been working on for so many years.
Oo.
You have no idea how much shit I've got. But you wanna hear something?
Ya ilk dinleyen biz olacakmışız.
Okay. This is a world premiere right here, right now.
Bizimkiler kafayı sallıyor. Yeah, yeah, oh yeah. O, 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 yeah. Of, arabayı da çalıştırdım. Hadi bakalım şarkı nasıl acaba? Hiç bilmiyoruz. Ben duymuyorum şarkıyı. Şarkı bende kapalı. Sen duyuyor musun şarkıyı? Nasıl şarkı? Güzel mi? Araba da güzel.
Hey, man, you let's get the fuck out of here. Let's
Evet arkadaşlar, zar ve zor olsa da ee, arabayı getirdik ama bir biraz perti çıkmış gibi canım. Ee, Doktor Dre'cim. Ee, sıkıntı olmaz değil mi?
What the fuck did you just do?
Allah. Ya ne oluyor? Ben bu jiple, jip tarzını hiç sevmiyorum Ali Demir ya. sekiz yüz metre falan filan kaldı ve uğraştığımız görevin sonuna geliyoruz. Like'larınızı, abonelerinizi istiyoruz. <laughs> Bakın şimdi el freni dediğim şeyi tekrardan yapacağım. R bire bastınız.
All right, then. Take it easy.
Allah! Oo, çok iyi oldu lan. Doktor Dre. Helikoptere bak, bizi de alsana ya valla.
What do you, what do you think?
Kral, binelim mi biz? <laughs> Oğlum yanlışlıkla arabaya bindim lan. Hadi görüşürüz krallar diyor. Biz de kafa sallıyoruz. Yerlere gidiyor. Ve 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 o yata gidiyor. Adam yata gidiyor. Ve Mission Passed. bir milyon dolar. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videolarımızı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.